Her kış Düzce'nin başına dert olan hava kirliliği için bugün yapılan toplantıda tespitlerin yapıldığı, tedbirlerin alındığını söyleyen Belediye Başkanı Faruk Özlü, artık uygulama zamanı dedi.
Biz geçen 3 yıl içerisinde hava kirliliği konusunda çok ciddi ölçümler yaptık, ciddi çalışmalar yaptık. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, Mevlüt Kartal burada. Onlarla birlikte, onların desteğiyle, onların katkılarıyla Düzce'de ciddi bir çalışma yaptık, ölçümler yaptık, tespitler yaptık. Hava kirliliğinin kaynaklarını tespit ettik. Bu tespitlerimiz sonunda alacağımız tedbirleri konuştuk.
Bir takım çalışmalar yaptık. Bu çalışmalar Kasım 2020 ve Haziran 2021 tarihleri arasında gerçekleşti. Bu çalışmalarda toplamda 8-7 tane noktada, 4 tanesi mobil, 3 tanesi de istasyon olmak üzere 4-7 tane noktada bu ölçümlerin hepsi gerçekleştirildi. Bu ölçümlerin istinaden 4 ana başlık altında bu kirlilikler ölçümlendi. Bunlar sanayi kaynaklı, ulaşım kaynaklı, atık yakma kaynaklı ve ısınma kaynaklı kirlilik. Bu dördünün de aslında oranı hepsi birbirine yakın.
Şimdi vahşi depolama sahamızın kullanımı 3 sene önce sona erdi. Biz orayı kullanmıyoruz. Oraya çöp dökülmüyor. Şimdi orada daha önce dökülen çöp var. Onun da üstünü kapattık. Fakat bazı vatandaşlarımız bu hurda toplayanlar, örneğin bir kanepe, içinde demir yaylar var. Onları almak için bez kısmını yakıyorlar, demirler ortaya çıksın diye. O yanma hadisesi sanki çöp yanıyor gibi anlaşılıyor. Değerli arkadaşlar, orada yanan bir çöp yok. O saha kapatıldı ve yakında o sahayı, yani daha önce çöp döktüğümüz sahayı rehabilite edip oraya yeşil alan haline getireceğiz ve çöp dökülmeyen kısımlarına da bir sanayi çarşısı kuracak mülk sahibi. Böyle bir çalışmamız var.